Herkese merhaba. Bilgi Sarmal Yayınları'nın T Y T Matematik Soru Bankası'nı çözmeye devam ediyoruz. Bu videoda dördüncü bölümdeki simülasyon testini çözeceğiz. Konumuz rasyonel sayılar. Hadi başlayalım. Birinci sorudan başlıyoruz. Her biri on eş parçaya ayrılmış iki litrelik A, B ve C şişelerinden A şişesi tam dolu ve B ile C şişeleri boştur demiş. A şişesindeki suyun bir kısmı B ve C şişelerine boşaltıldıktan sonra A ve B şişelerinin görünümleri aşağıdaki gibi oluyor demiş. Şimdi A şişesindeki su boşaltılacakmış. A şişesinde başlangıçta ne kadar su var arkadaşlar? iki litre su var değil mi? Güzel. Şimdi şurada bakıyorum ne kadar kalmış. Tabi burada parça parça kaç parçaya ayrılmış? sıfır ile bir arası şurada kaç parçaya ayrılmış? bir, iki, üç, dört, beş. Şurası beş parçaya ayrılmış. bir ile iki arası yine aynı şekilde sanırım beş parçaya ayrılmış. Burası net bir şekilde görünmüyor ama gördüğüm kadarıyla orası da beş parçaya ayrılmış. Tamam. Şimdi beş parçaya ayrılmış, dördü, beş parçanın dördü kalmış. O zaman şöyle diyebilir miyiz? A şişesinde kalan su dört bölü beş litredir. A şişesinde kalan su. Şimdi dört bölü beş ne demektir aslında? sıfır virgül sekiz demektir. dördü beşe böldüğünde sıfır virgül sekiz gelecektir. B şişesinde olan suya bakıyoruz şimdi. B şişesi şurada zaten bir litre, e, tam bir litrenin üzerinde durmuş. Dolayısıyla bu A şişesinde sıfır virgül sekizdi. B şişesinde de bir litre su vardır diyeceğim. Peki C şişesine bu durumda ne kadar su doldurulmuştur arkadaşlar? A şişesi başlangıçta iki litreydi. Bunun sıfır virgül sekizi A'da kaldı. bir litresini B'ye boşalttı. Geriye kaç kalıyor ikiye tamamlanması için? sıfır virgül iki litre kalıyor. O zaman sıfır virgül iki litre de C şişesine boşaltılmıştır. Peki bize neyi soruyor? Buna bakalım. Buna göre demiş son durumda C şişesinde bulunan su miktarı yani sıfır virgül iki litre. Başlangıçta A şişesinde bulunan su miktarına oranı kaçtır? Başlangıçta A şişesinde iki litre su vardı. Dolayısıyla şöyle diyeceğiz. sıfır virgül iki bölü başlangıçtaki A'da olan su miktarı iki litreydi. sıfır virgül ikiyi ikiye bölmüş olduk. Nedir bu aslında? sıfır virgül iki demek zaten iki bölü on demekti. Aşağıda da iki var. Birinci olduğu gibi kalsın. iki bölü on. İkinciyi ters çevirip çarpıyorum. iki bölü bir vardı aşağıda. Ters çevirip çarpınca bir bölü iki olacaktır. Şuradaki ikiler gidecektir. Buradan bir bölü on gelecektir. Bu da zaten ondalık olarak yazılacak olursa sıfır virgül bire eşit oluyor. Cevabımız Adana. İkinci sorudayız. Kare şeklindeki bir kağıt birinci durumdaki gibi otuz iki tane eş ikizkenar dik üçgensel bölgeye ayrılıp kırmızı ya da mavi renge boyanıyor demiş.
Sonra ortadan ikiye ok yönünde katlandığında ikinci durumdaki gibi görünüyor. Tam şu ortadaki çizgiden ikiye katlanıyormuş ve şu ikinci duruma geliyor. Sonra ikinci durumda elde edilen dikdörtgen ok yönünde ortadan ikiye katlandığında şöyle yukarıdan aşağı doğru katlanacakmış bu sefer. Üçüncü durumdaki gibi görünecekmiş. Üçüncü durumda turuncu boyalı kısım makas yardımıyla kesilip atılıyor demiş. Çok güzel. Şimdi bu ne demektir bakalım. Şimdi arkadaşlar burada ikinci durumda şu turuncuya boyalı olan kısım vardı ya. Orası atılıyormuş değil mi? Peki e, orası eğer atılıyorsa buranın atılması demek. İkinci durumda bunu gösterecek olursak şöyle mi olacak? Aslında şuranın da atılması anlamına geliyor değil mi? Buranın atılması anlamına geliyor. Ve üst üste katlandığı için şurada üst tarafta olan yer alt tarafta taradığım yere denk gelecektir katlandığında. Dolayısıyla bu iki kısım atılıyormuş. Çok güzel. Şimdi eğer bu iki kısım, kısım atılıyorsa şu şekle gelecek olursak, şu birinci duruma gelecek olursak aslında hangileri atılıyor arkadaşlar? İlk olarak şurası atılıyor bak. Şurası atıldı. Zaten şu ikinci durumda gör, gördük biz oranın atıldığını. Onun haricinde şurası da atıldı. Bunu da görmüş olduk biz ikinci durumda. Ve bunlar üst üste geldiği için sol taraftaki e, buraya karşılık olan yerler de atılacaktır. Ne demek istiyorum? Bak şurası tam e, şu çizdiğim yere denk geliyor değil mi? O zaman burası da atılacaktır. Şurayı da karalıyorum. Aynı şekilde şurası da yine sağ tarafta çizdiğim yere denk geliyor. Üst üste geldiğinde burası da atılacaktır. Geriye tam ortada şöyle bir e, kare şeklinde bir şekil kalacak. Buna göre demiş son durumda elde edilen kağıt tekrar açıldığında işte tam da şurası oluyor. Şu birinci durumdaki içeride kalan kısım oluyor. Ee, tekrar açıldığında mavi renkli alan tüm alanın kaçta kaçı olur diye sormuş. Şimdi arkadaşlar burada mavi renkli alana bakıyoruz. Kaç tane var? Şurası bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı tane mavi renkli alan var. Tüm alan nedir peki burada? Buna da bakalım. iki, bir, iki, üç, dört, beş, altı da buradan. iki, altı da buradan sekiz. E aynı şekilde sekiz de sol taraftan gelecektir. Sonuçta birbirinin aynı olan, sağlı sollu olarak birbirinin aynı olan şekiller bunlar. on altı tane gelecektir. altı bölü on altıdır. Sadeleştirdiğimizde de üç bölü sekiz olarak gelecektir. Yani cevabımız Ceyhan olacaktır. Üçüncü sorudayız. A, B ve C gerçek sayılardır. iki A artı üç B artı dört C eşittir on iki olduğuna göre A artı on iki bölü altı, B artı on iki bölü dört, C artı on iki bölü üç işleminin sonucu kaçtır? altı, dört ve üç nerede birleşirler? on ikide birleşirler. Hemen o zaman bunları on ikide birleştirelim. üç ile burayı çarptım, dört ile de burayı çarptım. iki ile A'yı çarptım, iki A geldi. Artı iki ile on ikiyi çarptım, yirmi dört oldu. Artı üç ile B'yi çarptım, üç B geldi. Artı üç ile on ikiyi çarptım, otuz altı oldu. dört ile C'yi çarptım, dört C geldi. dört ile on ikiyi çarptım, kırk sekiz oldu. Bölü Paydamız ne artık? Paydamız on iki. Peki şunlara bakmanızı istiyorum şimdi. Bak burada iki A var, şurada üç B var, burada dört C var. Bunların toplamının on iki olduğunu söylememiş miydi zaten bize? E tamam, bunların toplamı on iki. Artı dedim. Burada bir tane yirmi dört var, yazdım. Şurada bir tane otuz altı kaldı. Bunu da yazdım ve kırk sekiz var, onu da yazdım. Bölü on iki diyorum. Şimdi şunları bir toplayalım hadi. kırk sekiz ile on ikiyi topladım. Şurası altmış geldi. E, otuz altı ile yirmi dört topladığımda da altmış geldi. altmış altmış yüz yirmi oldu yukarısı. Payda kısmında da on iki vardı zaten. yüz yirmiyi on ikiye böldüğümde on olarak gelecektir. Cevabım da Denizli seçeneği olacaktır. Dördüncü sorudayız. Aşağıda verilen sayı doğrusunda sıfır ile bir arası üç eş parçaya demiş. Yani şu aralıktaki her bir uzunluk bir bölü üçmüş arkadaşlar. Şunların her biri bir bölü üçmüş. A'yı hemen direkt şurada bulalım mı? Bak sıfırdan bir bölü üç, bir bölü üç daha iki bölü üç kadar sağ tarafa gelmiş. Yani sıfır artı iki bölü üç kadar gelmiş, A'ya eşit olmuş. E bu durumda A neye eşittir direkt zaten? iki bölü üç eşittir. Direkt bunu yazdım. A eşittir iki bölü üç. Devam ediyorum okumaya. bir ile iki arası dört eş parçaya bölünmüştür. bir ile iki arası şurası bak. bir, iki, üç, dört. dört eş parçaya bölünmüş. Her bir uzunluk o zaman nedir? bir bölü dört, bir bölü dört, bir bölü dört, bir bölü dört şeklindedir. Peki B'yi nasıl buluruz? birin üzerine bir tane bir bölü dört geldiğimde B'yi bulacağım. Yani bir artı bir bölü dört eşittir B dediğimde B eşittir diyorum. dört ile bir çarptım dört. bir de buradan beş geldi. beş bölü dört olarak gelmiş oldu. B'yi de bulduk. Devam ediyorum okumaya. iki ile üç arası altı eş parçaya bölünmüştür. altı eş parçaya bölündüyse bir, iki, üç, dört, beş, altı. Her bir uzunluk nedir? Her bir uzunluk bir bölü altıdır. Hepsi bir bölü altı. Şuradan da bir bölü altı geldi. Buradan da bir bölü altı. Buradan da bir bölü altı. Peki C'ye gelene kadar bak iki var. ikinin üzerine kaç tane bir bölü altı gelmiş? bir, iki, üç, dört. Yani iki artı dört bölü altı C'ye eşit olacaktır. iki artı dört bölü altı eşittir C dedik. Peki altı ile ikiyi çarptım on iki. dört de buradan on altı. on altı bölü altı olarak geldi burası. Hatta sadeleştirme işlemini yapacak olursak sekiz bölü üç olacaktır. Bize neyi soruyor bakalım? A artı B eksi C işleminin sonucunu sormuş bize. A iki bölü üçtü yazdım, artı B beş bölü dörttü yazdım, eksi C de sekiz bölü üçtü, bunu da yazdık. Güzel. Şimdi şu ilk, e, ilk olarak şu paydası üç olanları toplayalım. Ya da direkt payda eşitleyelim. Hiç ayrı ayrı yapmaya gerek yok aslında. dört ile şunu genişletelim. üç ile bunu, dört ile de bunu genişletelim. Tamam mı? dört çarpı iki sekiz oldu. Artı üç çarpı beş on beş oldu. Eksi dört çarpı sekizden burası otuz iki olarak gelmiş oldu. Bölü on iki.
sekiz, on beş daha yirmi üç, yirmi üç eksi otuz ikiden eksi dokuz olarak geldi. Eksi dokuz bölü on iki. üçe böldüm eksi üç, üçe böldüm dört. Eksi üç bölü dört olarak geldi. Yani cevabımız Adana seçeneği oldu. Beşinci sorudayız. Mavi ve kırmızı boyalı eşkenar üçgenlerle yukarıdaki gibi bir eşkenar üçgen oluşturuluyor. Buna göre mavi renkli eşkenar üçgenlerin alanları toplamının kırmızı renkli eşkenar üçgenlerin alanları toplamına oranı kaçtır? Önce mavi renkli olanları bulalım. Her biri zaten eş üçgenler olduğu için her birinin alanına eğer A diyecek olursak. Mavi renkli olanlar diyorum. Mavi eşittir. Bak burada birinci satırda bir tane A var. Her birine birer satır olarak bakacak olursak. Bir tane var. Artı. İkinci satıra bakıyorum. Bak şurada iki tane mavi var. Artı diyorum. Üçüncü satıra geldim. Üç tane mavi var. E, bu şekilde devam etmiş. Kaçıncı satıra kadar devam edecek? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekize kadar devam edecekmiş böyle. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz şeklinde. birden n'e kadar olan sayıların toplamı n çarpı n artı bir bölü iki idi. Yani bu da ne olarak gelecek? sekiz çarpı dokuz bölü iki olarak gelecek. sekiz ile iki sadeleşti, dört oldu. dört ile de dokuzu çarptım, otuz altı olarak geldi. Şimdi aynı şekilde kırmızı olanlara bakalım arkadaşlar. Kırmızı eşittir diyorum. Şuradan başlamış. Ee, burada bir tane var. Artı. Şurada iki tane var. E, bu şekilde devam edecek. En sonunda kaç tane var? Buna bakmamız aslında yeterli olacaktır burada. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane var. birden yediye kadar olan sayıların toplamı da yedi çarpı sekiz bölü iki olarak gelecektir. sekiz ile iki sadeleşti, dört oldu. yedi çarpı dörtten de yirmi sekiz olarak gelmiş oldu. Bize neyi sormuştu? Mavi renkli eşkenar üçgenlerin alanları toplamının, yani otuz altının kırmızı renkli eşkenar üçgenlerin alanları toplamına oranı, o da yirmi sekiz bulunmuştu. otuz altıyı yirmi sekize böldüğümüzde aslında bunların her birine A demiştik. otuz altı A, yirmi sekiz A. A'lar sadeleşeceği için ben bunları uzun uzun yazmaya gerek duymadım. Cevabımız otuz altı bölü yirmi sekiz. Sadeleştirdiğimde dört ile sadeleştirirsem dokuz olur. dört ile sadeleştirdiğimde de yedi olur. Dolayısıyla cevabımız da dokuz bölü yedi olarak gelecektir Denizli seçeneği. Altıncı sorudayız. Aşağıdaki şekil birde verilen bir pasta şekil ikideki gibi üç eş parçaya ayrılıyormuş. Şekil ikide elde edilen üç dilim pastaya aşağıdaki işlemler uygulanıyormuş. Birinci dilim iki eş parçaya ayrılıp parçalardan biri Zeynep'e veriliyormuş. Birinci dilim iki parçaya ayrılıyormuş. İkinci dilim dört eş parçaya ayrılıyormuş. Parçalardan biri Hazal'a veriliyormuş. Üçüncü dilim altı eş parçaya ayrılıp parçalardan biri Mert'e veriliyormuş. Şurası da altı eş parçaya ayrılıyormuş. Buna göre Zeynep, Hazal ve Mert'in aldığı pastaların toplamı tüm pastanın kaç, e, kaçta kaçıdır diye sorulmuş arkadaşlar.
Ne yapacağız burada? Şimdi şurası dört parçaya ayrılıyor. Burası altı parçaya ayrılıyor. Burası iki parçaya ayrılıyor. Hem dördün hem altının hem ikinin katı olan bir şey söyleyin bana. Bir sayı söyleyin. Nedir bu? on ikidir değil mi? Hem dördün katıdır, hem altının katıdır, hem de ikinin katıdır. En küçük sayı bu şekilde elimizde on iki var. O zaman ben buradaki her dilime eğer on iki x diyecek olursam, on iki x buna dedim, on iki x buna dedim ve on iki x de buna dedim. Bu durumda pastanın tamamı ne oldu arkadaşlar? Pastanın tamamı otuz altı x olarak gelmiş oldu. Çok güzel. Şimdi bize ne demişti? Birinci dilim iki eş parça ayrılıp parçalardan biri Zeynep'e veriliyor demişti. O zaman diyorum ki Zeynep ne kadar pasta almıştır? on iki x'in yarısı kadar pasta almıştır değil mi? Ee, iki parçaya ayrıldığı için. Yani Zeynep burada altı x kadar pasta almıştır. Şimdi ikinci dilime bakıyorum. İkinci dilim dört eş parça ayrılıyormuş. on iki x dörde ayrılıyormuş. Parçalardan biri Hazal'a veriliyormuş. O zaman yazıyorum. Hazal on iki x'in dörtte birini alacaktır. Yani üç x alacaktır. Güzel. Şimdi üçüncü dilim altı eş parça ayrılıp parçalardan biri Mert'e veriliyor demişti. Mert diyorum o zaman. on iki x'in altıda biri. on ikiyi altıya böldüğümde iki x yapacaktır. iki x'i de Mert'e vermiş. Peki ne demiş bize? Zeynep, Hazal ve Mert'in aldığı pastaların toplamı. Ne kadardır bunların toplamı? altı buradan, üç buradan, dokuz. iki de buradan on bir x'tir. Tüm pastanın kaçta kaçıdır diye sormuş. Tüm pasta otuz altı x değil miydi? O zaman on bir x bölü otuz altı x diyeceğiz. E, x'ler sadeleşecek. Buradan ne gelecek? on bir bölü otuz altı olarak gelecek. Cevabımız da Bursa seçeneği olacak. Yedinci sorudayız şimdi. Aşağıda beş eş dilime ayrılmış yirmi beş gram ağırlığındaki küçük boy elma yirmi beş gram ağırlığında ise beş eş dilime ayrılmış. O zaman her birine ne düşecektir? beş, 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 beş düşecektir. yedi eş dilime ayrılmış otuz beş gram ağırlığındaki orta boy elma otuz beş gram ağırlığındaymış ve yedi parçaya ayrılmış. Yine her birine ne düşecektir? beş, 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 beş. Topladığımızda otuz beş yapacaktır. Ve on eş dilime ayrılmış elli gram ağırlığındaki büyük boy elma. elli gram olduğu için on parçaya ayrılmış. Yine her birine ne düşecektir? Her birine yine beş düşecektir. Her birine şöyle beş gram yazdım. Güzel. Şeyda ile Özlem bu üç elmayı eşit olarak paylaşacaktır demiş. Şimdi arkadaşlar toplamda elli gram buradan, otuz beş gram buradan, artı yirmi beş gram da buradan kaç gram elma vardır? yüz on gram elma vardır. Bunlar eşit olarak paylaşacaksa elli beş grama elli beş gram şeklinde paylaşacaklardır bunlar. Çok güzel. Şeyda büyük elmanın tamamını, şurası Şeyda olsun, tamam mı?
Şurası da Özlem olsun. Şimdi Şeyda büyük elmanın tamamını almış. Büyük elmanın tamamı kaç gramdı? elli gramdı. Güzel. Şeyda bunu aldı. Ne kadar daha alması gerekiyor Şeyda'nın? beş gram daha alması gerekiyor buradan Şeyda'nın. Peki Özlem orta boy elmanın tamamını yediğine göre demiş. Özlem orta boy elmayı aldığına göre otuz beş almış. Üzerine kaç alması gerekiyor ki elli beş olsun? yirmi alması gerekiyor. Tamamını yediğine göre Özlem küçük elmanın kaçta kaçını yemiştir diye soruyor. Şimdi Şeyda küçük elmanın beş gramını yemiş. Özlem küçük elmanın yirmi gramını yemiş. Bize Özlem Özlem'i soruyor. Özlem küçük elmanın kaçta kaçını yemiştir diye soruyor. Toplamda zaten yirmi beş gramdı. Özlem bunun yirmi gramını yemiş. yirmi bölü yirmi beşini yemiştir. Sadeleştirirsek beşe böldük dört, beşe böldük beş. Dolayısıyla burada cevabımız da dört bölü beş olarak gelecektir. sekizinci sorudayız. A, B ve C pozitif rasyonel sayılardır. Olduğuna göre demiş aşağıdaki sıralamalardan hangisi doğrudur? A artı B'nin üç bölü dört, B artı C'nin yedi bölü on iki, A artı C'nin de beş bölü altı olduğunu söylemiş bize. Şimdi arkadaşlar bunların paydalarını eşitleyecek olursak çok daha rahat bir şekilde yorum yapabiliriz bunlar hakkında. Mesela on ikide birleştirelim bunları. Şurayı üç ile genişletiyorum. Burayı da iki ile genişletiyorum. Burası zaten on iki, bir şey yapmama gerek yok. üç ile üçü çarptım dokuz geldi. üç ile dördü çarptım on iki geldi. iki ile beşi çarptım on, iki ile altıyı çarptım on iki olarak gelmiş oldu. Artık paydaları on iki olduğuna göre hepsinin çok daha rahat bir şekilde yorum yapacağım bunlar hakkında. Şimdi arkadaşlar A artı B dokuz bölü on ikiymiş. B artı C yedi bölü on ikiymiş. A artı C de on bölü on iki olarak geliyormuş. Buradakilerin en küçüğü hangisidir? yedi bölü on ikidir değil mi? E, dolayısıyla B artı C bunların en küçüğüdür. O zaman yazıyorum. B artı C küçüktür. Bir büyüğü hangisidir? A artı B'dir. Bunu da yazdım. En büyüğü hangisidir burada? En büyüğü de A artı C'dir. on bölü on ikidir en büyüğü. Peki bunlar arasında şimdi şöyle yorumlar yapacak olursak. Şu iki parçaya bakacak olursak önce arkadaşlar. Yani B artı C küçüktür A artı B. İki tarafta da B olduğu için bunlar gitti zaten. Ne kaldı geriye? C küçüktür A olarak kalmış oldu. Bu bir kenarda kalsın bakalım. Bir de şimdi şu ikisine bakalım, tamam mı? Yani A artı B küçüktür A artı C'ye bakalım. İki tarafta A var. Bunlar gitti. Burada ne kaldı? B küçüktür C kaldı. Şimdi B C'den küçüktü. C de A'dan küçüktü. O zaman biz bunu şöyle yazabilir miyiz? B C'den küçük, C de A'dan küçük. Tek bir eşitsizlik içerisinde bunu bu şekilde yazdık. Hangi seçenekte var bu arkadaşlar? Adana seçeneğinde var. Cevabımız Adana oldu. Şimdi dokuzuncu ve bu testimizdeki son sorumuzdayız. Aşağıdaki tablolarda her bir satırda bulunan sayılardan en büyüğünün bulunduğu kutu sarı renge, her bir sütunda bulunan sayılardan en küçüğünün bulunduğu kutu mavi renge boyanacaktır demiş. Şimdi satırlara bakacak olursak arkadaşlar hangilerinin mavi renge boyanacağını bulabiliriz. Şimdi dört bölü beş var, üç bölü dört var, iki bölü üç var.
dördü beşe bölecek olursak şöyle yapalım. dördü şöyle beşe bölelim, tamam mı? Bölünmeyeceği için şuraya bir sıfır yazdım. Karşılığında da şuraya sıfır virgül yazdım. E, kaç defa vardır? sekiz defa vardır. sekiz çarpı beş kırk, kalanımız sıfır. dört bölü beş sıfır virgül sekize eşittir. üç bölü dörde bakalım şimdi bir de arkadaşlar. üç bölü dört nedir? üçü dörde bölelim. Tam bölünmeyeceği için sıfır koydum, sıfır koydum. yedi çarpı dört yirmi sekiz geldi. iki geldi, sıfır koydum. Ee, kaç defa vardır? beş defa. beş çarpı dört yirmi, artık kalan sıfır oldu. Demek ki burası da sıfır virgül yetmiş beş. ikiyi üçe bölüyoruz. iki bölü üç. Şuraya sıfır koydum. Şuraya da karşılık olarak sıfır koyduk. altı çarpı üç on sekizdir. Kalan iki olur. Tekrar sıfır koyduğumuzda sıfır virgül altmış altı gibi bir sayı gelecektir. Bu böyle sonsuza kadar devam eder gider zaten. Bize ne demişti? Satırda bulunan sayılardan en büyüğünün bulunduğu kutu sarı renge boyanacak demişti. O zaman bunların en büyüğü hangisidir? sıfır virgül sekizdir. dört bölü beştir. O zaman şurayı sarıya geldim, boyadım. dört bölü beşi sarıya boyadım. Güzel. Hatta o dört bölü beşi kapatmayacak şekilde yapalım onu. Şöyle sarıya boyadım ben burayı. Peki. Daha sonra ikinci satıra bakacak olursak arkadaşlar. altı bölü beş var, bir bölü yedi var, üç bölü iki var. Şimdi sayılara baktığımızda altı bölü beş ile üç bölü iki bileşik kesirdir. Bileşik kesir ne demektir? Birden büyük olan sayılardır değil mi? Bölündüğünde birden büyük gelecektir bileşik kesir olması için. Ya da bire eşit de gelebilir. bire eşit ya da birden büyük olacaktır bileşik kesir olması için. Bu durumda bir bölü yediye baktığımda bu zaten en küçüğüdür. Bu çünkü basit bir kesirdir. Düşünsenize biri yedi parçaya bölmüş. Yani birden çok çok daha küçük bir sayı gelecektir buradan. O zaman ben altı bölü beş ile üç bölü iki arasında bir yorum yapmalıyım. altıyı beşe bölüyorum. Kaç defa var? Bir defa var. bir defa beş, beş, kalan bir oldu. Şuraya sıfır koyduğumda şuraya karşılık olarak virgül koyarız. Kaç defa var? iki defa. iki çarpı beş on olarak geldi. bir virgül ikiymiş. Bir de üç bölü ikiye bakalım. üçü ikiye böldüğümüzde bir defa vardır. Kalan birdir. Yanına sıfır koydum. Karşılık olarak şuraya bir virgül koydum. beş defa vardır. beş çarpı iki ondur. Kalan sıfır. E, bir buçuk oldu bak. üç bölü iki burada daha büyük. Büyük olanı sarı renge boyayacaktık. O zaman gelirim ben şurada üç bölü ikinin olduğu yeri sarı renge boyarım. Güzel. Şimdi bir de üçüncü satıra bakacağız arkadaşlar. Üçüncü satırda da üç bölü iki var, dört bölü üç var, bir bölü altı var. E burada zaten bir bölü altı basit kesir olduğu için bunların en küçüğü. üç bölü ikinin de bir buçuğa eşit olduğunu bulmuştum. dört bölü üç peki nasıl bir sayı olacaktır? Bir defa var. Kalan bir, on dedim, virgül koydum. üç çarpı üç dokuz oldu. Kalan bir şeklinde devam etti. bir virgül üç gibi bir sayı. E burada üç bölü iki o zaman daha büyüktür. Çünkü bir bölü, e, bir virgül beşe eşittir.
Şöyle o zaman sarıya boyayacağımız renk anlaşıldı. Şimdi arkadaşlar bunların aslında ezberleri var. İşte bu basit kesirse e, sayılar arasındaki fark eşitse e, şöyle olur. Bileşik kesirse sayılar arasındaki fark eşitse böyle olur şeklinde ezberlerimiz var. Ama ezber yapmanıza gerek yok bu sorularda. Yani bir iki tane bildiğiniz sayı üzerinden. Mesela burada küçük sayılar vermiş, direkt böldük. Büyük sayılar verseydi de aslında çok bir şey değişmeyecekti. Çünkü niye biliyor musunuz? Siz şöyle yorum yapacaktınız. E, mesela kırk bölü beşten şuradan sıfır virgül sekiz geldi. dördü beşe böldüğümüzde sıfır virgül sekiz, üçü dörde böldüğümüzde sıfır virgül yetmiş beş, ikiyi üçe böldüğümüzde sıfır virgül altmış altı. Demek ki diyeceksiniz bu üçü de basit kesir bak. Payı paydasından küçük. Üçü de basit kesir. Basit kesir olduğunda sayılar büyüdüğünde pay, pay ve payda büyüdüğünde o sayının sonucu da büyük oluyor diyeceksiniz. Mesela burada dört ile beş diğerlerinden büyük. O zaman sonucu da diğerlerinden büyüktür. Ya da e, bileşik kesir olduğunda da şu yorumu yapacağız diyeceksiniz. Mesela üç bölü ikiye baktınız, dört bölü üçe baktınız, size kolay gelsin diye küçük sayılara baktınız. Ya bunu niye söylüyorum? Dediğim gibi büyük sayılar ver diyelim. Mesela yüz beş bölü yüz dört, işte yüz yedi bölü yüz altı gibi sayılar arasında yorum yapmanı iste diyelim. Böyle küçük sayılar arasında yorum yaparsın. Daha sonrasında bu yaptığın yorumu büyük sayılara uyarlarsın. Aynı şurada yaptığımız gibi. Mesela altıyı beşe böldük, bir virgül iki geldi. üçü ikiye böldük, bir buçuk geldi. Demek ki dedik bu bileşik kesir olduğunda sayılar küçük olduğunda sonuç daha büyük oluyor dedik. Tamam bak bu yorumu kendimiz yaptık. Hiç ezbere falan gerek yok burada. Güzel. Şimdi sarı rengi boyadıklarımızı, boyayacaklarımızı bulduk. Şimdi her bir sütunda bulunan sayılardan en küçüğünün bulunduğu kutu mavi renge boyanacaktır demiş. Şimdi arkadaşlar sütunlara bakacağız. Sütunların en küçüğüne bakacağız. dört bölü beş var, altı bölü beş var, üç bölü iki var. Şimdi burada dikkat ettiyseniz altı bölü beş bileşik kesir. Yani bileşik kesir ne demek? Birden daha büyük olan bir sayıdır. üç bölü iki yine birden büyük olan bir sayıdır. Ama dört bölü beş yani dört lirayı beş kişiye paylaştırdığını düşün. bir liradan daha küçük gelir kişi başına. Dolayısıyla en küçüğünü boyayacağımız için benim şimdi bunu maviye boyamam lazım. dört bölü beşi maviye boyayacağım. Ne demişti bize? Hem mavi hem de sarı rengi boyanan kutular yeşil renk olmaktadır demişti. E burası şimdi hem sarı oldu hem mavi oldu. Dolayısıyla şurası kesinlikle yeşil renk olacaktır. Çok güzel. Şimdi geldik ikinci sütuna. İkinci sütundaki en küçüğünü bulacağız. Burada şimdi dört bölü üç zaten bileşik bir kesir. Direkt yolladım bunu. Birden büyük olan bir sayıdır. Diğer iki sayıya bakıyorum. İkisi de basit kesir. üç bölü dört var, bir bölü yedi var. Şimdi üçü dört parçaya böldüğünde, üç lirayı dört parçaya böldüğünde ne gelecektir? Ki zaten buradan cevabını da bulmuşuz. sıfır virgül yetmiş beş gelecektir. biri yedi parçaya böldüğünüzü düşünün. bir lirayı yedi parçaya bölüyorsun. Çok daha küçük bir sonuç gelecektir. Dolayısıyla buradaki en küçüğü bir virgül, şey bir bölü yedidir. Burada bir bölü yediyi şöyle maviye boyayacağız.
Güzel, geldik üçüncü sütuna. iki bölü üç var, üç bölü iki var, bir bölü altı var. En küçüğünü arıyorum. Dolayısıyla üç bölü iki direkt gitti. Çünkü bileşik bir kesirdir, birden büyüktür. Diğer ikisi basit bir kesirdir burada. iki bölü üç, iki lirayı üç parçaya böldün diyelim. Ne gelecektir ki zaten şurada da bulmuşuz sonucunu. sıfır virgül altmış altı gibi bir sonuç gelecektir. Ama bir lirayı altı kişiye bölüştürdüğünü düşün. Çok daha küçük bir sonuç gelecektir. O zaman en küçüğü burada bir bölü altıdır. Ben bir bölü altıyı burada işaretlerim. Şimdi bizim burada yaptığımız çizimler hangi seçenekte var bakalım. Şuraya yeşil gelen mesela A'da yok, B'de yok, E'de de yok, C'de var, D'de var. Şimdi şu ortancının mavi olması gerekiyordu. Evet, D seçeneğinde var. üç bölü iki yazan yerin sarı olması gerekiyordu. Şu bir bölü altı yazan yerin mavi, üç bölü iki yazan yerin de sarı olması gerekiyordu. İstediklerimizin hepsi D seçeneğinde var. Cevabımız Denizli. Bu testte çözdük arkadaşlar. Başka bir testte görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.